Sıvısı 14. haftadan itibaren, ikinci trimesterden itibaren bebeğin böbreklerinin idrar üretmesiyle başlıyor. O idrarı amniyon sıvısının içine yapıyor. Ondan sonra o idrarı tekrar yutuyor. Sindirim sisteminden kana geçiyor. Ondan sonra işte böbrekler yoluyla tekrar süzülüyor ve bunun belli bir dengesi var. Normalde idrar içmek tabii ki zehirli maddeler içerdiği için zararlı bir şey. Biz içemeyiz mesela. Ama bebek gayet güzel bir şekilde içebiliyor. Çünkü içinde toksik maddeler yok. Bu amniyon sıvısının devamlılığı sonuna kadar sağlanmak durumunda. Amniyon sıvısının önemli fonksiyonları var. Bir kere bebeği darbelerden koruyor. Herhangi bir şekilde ani hareket olursa falan hiç amniyon sıvısı olmadığını düşünün. Duvarlara direkt olarak temas eder. Halbuki amniyon sıvısı onu ani hareketlerden koruyor. Oradan buraya hareket etmesini sağlıyor. İkinci fonksiyonu bebeğin ısısını sağlıyor. Birçok fonksiyonları var. Ama genel olarak bir sağlık göstergesi amniyon sıvısı. Ve biz ultrasonda bebeğin ölçümleri yaptıktan sonra mutlaka her seferinde amniyon sıvısına bakıyoruz. Amniyon sıvısı ölçümü iki farklı şekilde yapılıyor. Bir tanesi direkt olarak sadece bir yerde ölçüm yapmak ve bunun belli bir miktarın altında veya üstünde olup olmadığına bakmak. İkinci ölçümde bazı doktorlar da böyle kullanıyor. Ben öyle kullanıyorum. 4 kadran ölçümü, yani rahimi 4 ayrı bölüm gibi düşünün. Her bölümde böyle topluya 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 giderek derinliğini ölçüyor amniyon sıvısını, o şekilde belirliyoruz. Amniyon sıvısı azaldığı zaman ilk akla gelmesi gereken soru, özellikle gebeliğin ikinci yarısından sonra su geliyor mu gelmiyor mu? Su gelmediği anlaşıldıktan sonra amniyon sıvısının azalmasının gelişme geriliğiyle birlikte olup olmadığını takip etmek gerekiyor. Eğer tabii ki bu arada böbrekleri de mutlaka incelemiş olmak gerekiyor. Böbreklerin çalıştığının bir göstergesi olduğu için her iki böbreğin de böbrek lojunda olduğunu mutlaka belirlemek lazım ultrasonda. Amniyon sıvısı azaldığı zaman beraberinde gelişme geriliği başlangıcı varsa, yani bebeğin ölçümleri haftasına göre geri düşmeye başlıyorsa, o zaman tabii ki acaba altında yatan bir preeklampsi, yani gebelik zehirlenmesi var mı yok mu diye onu değerlendirmek lazım. Onu da değerlendiriyoruz ve takibi alıyoruz. Belli bir kritik seviyeye kadar amniyon sıvısı inebilir. O kritik seviyeden sonra artık eğer miadına da ulaşmışsa, ki bazen miadına ulaşmasını bile bekleyemeyebiliyoruz, amniyon sıvısı çok kritik olarak azalmışsa o zaman doğumun gündeme gelmesi gerekir. Amniyon sıvısı azaldığı zaman her seferinde mutlaka, özellikle 28 haftadan 30 haftadan itibaren mutlaka renkli Dopplerle umbilikal arter, yani göbek, bebeğin göbek atar damarının Dopplerine bakıyoruz. O Doppler de bize önemli bulgular veriyor. Herhangi bir şekilde Doppler'de bir çökme var mı yok mu veya ters akım var mı yok mu diye. Ondan sonra bu şekilde takip ediyoruz. Neden azalır amniyotik mayi özellikle Bebekten, daha doğrusu anne adayından bebeğe giden kan akımı azaldığı zaman şöyle düşünün. Diyelim ki anne adayından herhangi bir şekilde bebeğe yeterince kan gitmiyor. Hem bir yandan onu büyütemiyor, az büyütüyor. Öte yandan da işte amniyon sıvısı azlığına yol açıyor. Bebekte asla ve asla feda edilemeyecek birkaç tane organ var. Onlardan birincisi beyin. Ne kadar az kan gelirse gelsin ilk önce vücudun beyni düşünmesi lazım. Beyne mümkün olduğu kadar idame edecek kadar kan götürülmesi lazım. Onun dışında kalp, karaciğer, bunlar çok önemli organlar. Nereden kısabilir? Bir, bebek hareketlerinden kısabilir. Çünkü şunu biliyoruz ki kas aktivitesi muazzam bir enerji yakan bir şey. Böylece bebek hareketlerinin azaldığını hissedebilir anne adayı. Onun dışında böbreğe giden kan akımını azaltabilir. Çünkü o biraz daha kritik bir organ, ikinci seviyede bir organ. Çünkü süzme fonksiyonu yapıyor ama toksik maddeler anne adayından süzülüyor demiştik ya. Onun primer görevi amniyon sıvısının devamını sağlamak. Böbreğe giden kan akımı azalınca böbreğe giden idrar, böbreğin yaptığı idrar da azalıyor. Böylece amniyon sıvısı azalmaya başlıyor. Demek ki neler var? Anne adayın hissettiği şey bebek hareketlerinde azalma olabilir. Karnının yeterince büyümediği olabilir. Bizim ultrasonda gördüğümüz şey gelişme geriliği olabilir. Amniyotik mayi azalması olabilir. NST'de bozulma olabilir. Renkli Doppler'de, umbilikal arterde çökme olabilir veya brain sparing effect dediğimiz beyne giden kan akımının tercih edildiğini, yani brain sparing effect beyni koruyucu etki, az önce bahsettiğim gibi o ortaya çıkabilir. Onlar olduğu zaman artık kritik bir şeyler başlamış demektir. O zaman tabii ki ne yapıyoruz? Doğum gündeme gelebiliyor. Bu arada mutlaka araştırılması gereken, eğer anne adayından bebeğe yeterince kan gitmiyorsa preeklampsi, gebelik zehirlenmesi. Gebelik zehirlenmesinin araştırılması için tansiyon takibini alıyoruz. O tabii ki yeterli değil. 24 saat idrarda protein istiyoruz falan filan. Peki amniyotik mayi volümü azaldı. Ama bebek tehlikede değil. NST'ler gayet iyi, renkli Doppler gayet iyi. Ne yapılabilir? Halk arasında bilinen bir şey var. Havuç suyu içmek. Günde bir veya iki bardak havuç suyu içilebilir. Bir zararı yok. Benim gözlemim çoğu zaman başarılı. Yani eğer doğum gündemde değilse ve amniyon sıvısını takip ediyorsak, sadece tek kriter amniyon sıvısında azalma eğilimi ise, tabii hiç olmamasından veya kritik azalmasından bahsetmiyoruz. Sınırlarda gidiyor. Sınırın birazcık üstünde gidiyor. Biz bunu artırmak istiyoruz. Havuç suyu genelde başarılı oluyor. Özet olarak söylemek gerekirse amniyon sıvısı çok önemli bir şey ve azaldığı zaman da mutlaka ve mutlaka bebeğin diğer parametrelerine bakılması gerekiyor.